Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım arkadaşımdan çizimli arabamı göstereceğim. Arkadaşlar çizimim şun Rick ile Morty. Bu çizgi film bilinir. Yani illa izlemişsinizdir. İlla birkaç kere olsa. Arkadaşımla ben bunu Mercedes için takas ettim. Arkadaşımın ismi arkadaşlar Crolis. Ben Discord linkini açıklamalara bırakacağım. Şimdi arabayı incelemeye geçelim. Hadi. Arkadaşlar arabanın HP'si ilk olarak 415. Sonra lastikleri full. Kilometresini unuttum. Sonra araba için 50 kredilik motor. Sonra sport lastik, yeni egzoz, ECU ayarlama, fren ve çift torbusu bulunmakta. Sonra arkadaşlar şuraya bakılırsa arkadaşım şunları çok kullanmış sayılır. Şu kadar sayıda 225 sayıda bundan eklemiş. Sonra arabada coin'li bir şey bulunmamakta. Arabanın değerini ben hiç ölçmedim. Arkadaşıma da sormadım. Herhalde 2 milyon 1 milyon var. Ben de tam netlemek istemiyorum. Yalan da söylemeyeceğim. Arabayı şu haritaya girelim şimdi. Öyle bakalım. Arabanın arkadaşlar içi zaten böyle. Şöyle göstereyim. Sonra zaten şunlar. Yine bu tarafta da bulunmakta. Arka ve ön boşta. Arka arabanın son hızına bakın. Araba dağcı 00.2'de.
240 basam ki. Arkadaşlar, bu arabayı isteyenler Discord'umu şeye koydum. Ben bunu satılığa koyacağım. Arkadaşım için de arkadaşlar kupon var. Onu da Discord'unu yazacağım. Ve oraya Yusuf yazdınız mı indirimli arabalarını gösterecek size. Atar. Ve kupon şey yaptım. O benim bu videom için sponsorum oldu. Araba böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen.